Dini hikaye ibretlik. Melik ve Bekçi. Zamanın Sultanı Melik Zahir Mücirüddin, bir defasında Abdullah el-Acemi Hazretlerinin köyüne gitmişti. Abdullah el-Acemi bahçelerde bekçilik yapıyordu. Melik onu bir bahçe içinde görüp, "Ey genç, bize tatlı bir nar getir," deyince, bulunduğu bahçedeki bir nar ağacından nar koparıp götürdü. Melik kesip tadına baktı ve, "Bu nar ekşi, sen nasıl bekçisin, narın ekşisini tatlısını ayırt edemiyorsun," dedi. Abdullah el-Acemi kendisine ait olmayan meyvelerden hiç yemediği için, ekşisini tatlısını bilmiyordu. Melik'in sözleri üzerine hem üzüldü hem de mahcup oldu. Gidip bir ağacın altında namaza durdu ve iki rekat namaz kılıp şöyle dua etti. Ya Rabbi, bana hangi narın tatlı olduğunu bildir, gidip Melik'e vereyim. Tırnak işareti. Onun